Ne oldu bana? Neredeyim ben? En son hatırladığım... Ha, birlikteydik. Ama sen beni bir anda tokatlamaya başladın. O surat ne öyle? Yoksa dur yapma! Eski bize ne oldu be herif? Hı? El ele uyuyan biz değil miydik be adam? Hissediyordum. İçimde fırtınalar kopuyordu. O uyanış hayra alamet değildi bak. Hissettim be erkeğim. O an bir şey oldu bana. İşlemedi tuşlarım. Keşke uyanmasaydık huzurum. Tükeniyorum anlasana. Zevk değil bu, zorunluluk. Bu kadarım ben. Çok saçma biliyorum. Ama bu kadarım yetemiyorum işte. Bitirdin bizi. Ha? Korkak. Kaçmak mı asıl çözüm ha? Seni kalbime gömdüm be adam. Olsun be. Yine de güzeldik.